ABD'de ailedeki kötü gidişin farkına vardıkları için düzeltmeye çalışıyorlar ama şu anda çok şey yani düzeltemiyor artık. Yani cinsiyet eşitliği ideolojisi aileye gerek yok diyor şu anda. Açık evliliği savunuyor. Açık evlilikte ne var? İki tarafta evli, iki tarafında sevgilisi var. Eğer biz bunu Türkiye olarak kabul edeceksek, yani böyle yaşamak isteyene bizim hayırlı olsun demekten başka bir diyeceğimiz yok. Yani böyle yaşamak istiyorum, bir çocuğum olursa da oğlum böyle yaşarsan böyle böyle olur, böyle yaparsan böyle böyle olur diye uyarı vazifemiz var. Onları onaylamak gibi bir vazifemiz yok. Onun için burada üzerinde duracağımız en önemli şey bizim şeydir. Yani aile konusunda yani en büyük yatırım yapmamız gereken alan şu anda aileyle ilgili. Aileyle ilgili şu an aileyi yıkan küresel ideoloji, cinsel kimlik bozukluğu, cinsiyetsizliği teşvik eden ciddi şekilde küresel fonlar var. Bu fonlar bu konuya bir proje yapıyorum de şu anda biz hemen üniversite olarak bir proje yazalım. İşte cinsel kimlikle ilgili cinsel kimlik özgürlüğü fonu en büyük şeyi ABS hemen anında onaylar, Avrupa Birliği söylüyor. Hemen anında onaylar. Bu projeyi yapalım. Ama ondan sonra bu projeyi aldıktan sonra diyorlar ki o projenin şeyleri var, izleme komiteleri var. Orada diyorlar ki onun için şunu yaptın mı, bunu yaptın mı, yoksa kesiyor projedeki şeyi.
Takip ediyor.
Takip ediyorlar. Yani onun için bu biz şu anda yani parayı kamçı gibi kullanıp biz terbiye ediliyoruz. Bütün dünyanın kölesi olmak durumundayız biz. Yani onlara kendi değerlerimizi ayakta tutmak için muhakkak yatırım yapmamız lazım. Bina inşa etmek yerine karakter inşa etmemiz lazım. Aile inşa etmemiz lazım. Köprü inşa etmek yerine aile inşa etmemiz lazım. Bunu inşa etmezsek biz yani bu bir güzel binalar arasında dolaşan bir Hollywood. Yani İstanbul olur.